Bakalım bu ayın sonunu nasıl getireceğiz? Hoş geldin Arif.
Hoş bulduk, hoş bulduk hanım.
Erken geldin.
Vallahi bugün yoruldum ya.
Aa.
Ha? Ya yine Zeynep'i göremeden gitti.
Zeynep gelmedi ki bugün.
Nasıl gelmedi ya? Demin Serhat Bey'in arabayla gidiyorlardı. Seslendim arkalarından duymadı.
Allah Allah. Buraya uğramadılar. Arif, sen onları gördüğüne emin misin?
Hanım, tamam yaşlandık yani yorulduk falan da gözlerimiz de o kadar görüyor herhalde. Kızımızı tanımayacak değiliz. Ya bir şey olmuş olmasın? Ha?
Şimdi sen öyle deyince ben de meraklandım ha.
Ya sen bir arasana şunu. Ara bakayım.
Arayayım. Çalıyor.
Efendim anne.
Zeynep kızım. Baban sizi mahallede görmüş. Arkanızdan seslenmiş, duymamışsınız. Kötü bir şey yok değil mi Allah korusun?
Var. Var ama şimdi sorma. Akşam gelince konuşuruz.
Bu akşam mı?
Bu akşam. Eşyalarımı toplayıp geleceğim. Kalmayacağım evde.
Bir daha o evde kalmayacakmış.
İsabet olur, isabet. Gelsin evine. Gel kızım, gel, gel, gel.
Tamam kızım. İstediğin bir yemek var mı? Yapayım hemen.
Yok istemem, sağ ol. Görüşürüz anne.
Tamam.
Benimle konuşmadan gitme kararı alamazsın.
Konuşacak bir şey kalmadı ki. Ben kader için o evdeydim. Kader yoksa ben yok. Seninle bir anlaşma yaptık gidemezsin diye ısrar etmeyeceksiniz herhalde. Hani sonuçta siz de hayatınızdan çıkmamı iple çekiyordunuz değil mi?
Sen de öyle. Sizden de şu evden de kurtulayım diye dua ediyordum.
Aynen. İkimiz de rahatladık.
Aynen.
Ya madem bu kız gelecek akşam, ben Mustafa'yı arayayım da o gelirken alsın gelsin Zeynep'i.
Ha.
Şimdi onun elinde bavulu falan vardır. Yollarda sürünmesin.
Aman Arif.
He.
Mustafa o eve gitmesin ya. O Azra mıdır nedir o kadınla karşılaşır şimdi yine.
Ya hanım sen merak etme ya. Merak etme ya, o konu kapandı ya. Ben konuştum Mustafa'yla. Artık o kadını görse bile kafasını çevirip bakmaz oğlum benim. Sen merak etme.
Yapamıyor işte. Yazık. Çok zor bir hayatı var.
Mustafa sen bu kıza acıyor musun ya?
Yani anne ne yaşadığını bilmiyorsun ki. Kocası olacak o herif bayağı eziyet ediyor kıza.
İnşallah.
Alo Mustafa.
Efendim baba?
Akşam Zeynep eve dönecekmiş temelli. Sen de gelirken uğra da onu da al. Öyle elinde bavuluyla filan, tamam mı? Uğraşmasın.
Tamam baba.
Tamam.